Hoş geldiniz, buyurun. İyi eğlenceler.
Eh be kızım, ne altlar karıştırıyorsun sen? Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım da.
Rezervasyonunuz var mıydı acaba?
Ee, yok.
Özür dileriz. Bu şekilde alamıyoruz.
Birader ben de biliyorum fotoğraf düzgün değil. Ama dediğim gibi durmayacağım. Arkadaşa bakıp çıkacağım.
Zorluk çıkarmayın lütfen.
Çıkartırsam ne olur?
Arkadaşım durmayalım kapının önünde.
Sizin kapınıza da bacanıza da. Usta bana bir çeyrek atsana.
Oğlum neredesin ya? Ulan Ali.
Seni özledim. E ne içersin?
Ben bir şey almasam.
Anlamadım.
Ben bir şey içmeyeceğim diyorum. Çok kalmayacağım.
Neden? Hani ayarlamıştın bu geceyi?
Aslında ben buraya bir daha görüşmeyelim demek için geldim.
Ne demek görüşmeyelim? Oyun mu oynuyorsun benimle?
Hayır. Ya, çok özür dilerim ama benim kafam çok karışık. Yani bitmiş bir ilişkim vardı. Yani aslında bitirmeye çalışıyordum.
Bitmediğini anladın öyle mi? Zor günlerini atlatmak için beni bir basamak olarak mı kullandın?
Sümer hayır. Ben senden hoşlandım ama lütfen yani başkasıyla yapamayacağımı anladım.
Daha sakin bir yere gidelim.
Benim çok vaktim yok.
Onunla mı buluşacaksın?
Hayır, eve gitmem lazım.
Önce şu gürültünün içinden bir kurtulalım. Daha sonra ne yapacağımıza karar veririz.
Birader dur dur dur. Dur birader burada dur. Allah Allah.
Al. Hadi bereketini gör. Hayırlı işler. Ali! Ali! Oğlum ne yapıyorsun burada?
Kö köfte yiyorum.
İyi güzel mi bari tadı?
Ee, güzel, fe- fena değil.
Kolay gelsin hemşerim. İyi otur otur.
Yok.
Otur lan otur otur. Ah, Allah'ım ya. Lan tesadüfe bak ya. Sabahtan beri seni arıyorum arıyorum telefonuna ulaşamıyorum. Gökte ararken yerde bulduk seni ya. Tesadüfe bak.
Sen aradın mı beni? Duymadım bile ya. E sen banlara gitmedin mi? Şeye gidecektiniz.
Ulan kalbim var ya çok temizmiş ha. Eriyeceğim yakında şerefsizim. Ya bizim keçi biraz canımı sıktı da. Arabada benim biraz kafayı açtı. Ben de indim aşağı. Ne yapayım? Birader. Ya bana bir çeyrek ekmek atsana oradan. Yalnız bir şey söyleyeceğim bana bak. Soğanını koyma, soğansız istiyorum. Acı bir de acı getir buraya.
Yok ya iyi değil ya. Çok güzel değil. Yeme burada. Gidelim ben sana başka bir yerde bir şey ısmarlayayım ha.
Yok be oğlum söyledik ya otur güzel koktu. Erkek adamız bir tarafımız şişmesin.
Yok oğlum bu baharatlı maharatlı şimdi senin midene dokunur. Gidelim başka yerde ben sana bir şey ısmarlayayım. Başka yerde bir şey ısmarlayayım.
Lan oğlum otur şimdi sipariş verdik otur. Ayran da alsana buraya. Eyvallah. Sağ ol.
Kuzey kalk gidelim arabada ya. Çok üşüdüm ben dondum ya.
Bir şey mi oldu oğlum?
Yo bir şey yok. Kuzey.
Oğlum sen birini mi bekliyorsun?
Yo ben kimseyi beklemiyorum oğlum. Kimi bekleyeceğim?
Var sende bir şey var. Söyle bakayım. Çıkarsana lan şu ağzındaki baklayı.
Kuzey.
Ne oluyor lan?